Merhaba. Mevsiminde kabak tatlısı harika olur. Bugün kabak tatlısı yapalım beraber. Ben bunları kendim doğradım. Ama doğranmış olarak da satılıyor arkadaşlar. İsterseniz öyle alabilirsiniz. Gerçekten kesmek biraz zor oluyor. Ben de zorlandım biraz ama yine de bu kabak hoşuma gittiği için kendim kesmeyi tercih ettim. Şimdi önce doğradığım kabakları yıkayacağım. Yani kabağın dışından bir şey bulaştı mı hani <clears throat> bıçağıma diye çok da fazla şeye gerek yok. Aslında hani kabağı kendim kestim, yıkadım, kestim, şey yaptım. Onun için gerek yok ama yine de bir sudan geçireyim dedim. Süzelim. İyice süzdüm arkadaşlar. Su bırakmadım içinde. Şimdi içerisine toz şeker koyacağım. Kabakları iyice üzerine kaplayacak şekilde şeker ekliyorum. Yani ben kilo olarak bakmıyorum. Ama her seferinde de gayet hafif ve lezzetli oluyor. Bakın epeyce bir üstünü kapladı, görüyorsunuz. Ama bunu şimdi kısık ateşe koyacağım. Çünkü içinde hiç su yok. Dip tutmasın diye şeker sulanacak. Kendi şekeriyle, şerbetiyle pişecek. Pişmeye yakın şöyle bir tadına bakarsınız. Eğer şekeri size az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben iyi geleceğini bunu düşünüyorum bize. Bakarsınız ama hiç su koymadan direkt şimdi kısık ateşe alalım. Çok küçük ateşe, orta boy ateşe koydum. Ya taşabilen bir şey. Az sonra şimdi hafif hafif tencerem ısınsın, hemen kısacağım arkadaşlar. Tencerem soğukken şimdi kısık ateşte istediğim noktaya gelmeyecek. Onun için öncelikle tencerem ısınsın, hemen kısalım altını. O sulandığını göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, zaten bir ses gelmeye başladı. Tencerem ısındı. Hemen altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişirmeye devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, tenceremizin kapağını açıyoruz. Pişmiştir diye tahmin ediyorum. Çok uzun, çok uzun kaynatmaya gelmez çünkü dağılabilir. Bu sefer servis ederken zorlanırsınız. Hemen çatalla bir bakıyorum sizin için. Evet, çok güzel bakın. Şimdi altını kapatacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Biraz soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Üzerine isteyen dondurma koyabilir, isteyen ceviz koyabilir. Zevkinize göre arkadaşlar. Bunu isterseniz bir borcama alıp biraz fırında üstünü yakabilirsiniz de. Yani kızartabilirsiniz de. O da ayrı bir lezzetli oluyor. Onu da tavsiye ederim ama ben bu şekilde tüketeceğim bugün. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Arkadaşlar bir şey hatırlatmak istiyorum yalnız. Kabak tatlısı sıcakken eğer kavanozlarsanız bu şekilde sıcağıyla ocağı kapatır kapatmaz kavanoza koyup kapatırsanız ve ters çevirip bekletirseniz konserve gibi oluyor, bozulmuyor. Bunu isterseniz yazın da yiyebilirsiniz. İstediğiniz kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Afiyetle yiyin.